Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Arkadaşlar hmm, aylar, ay, aylar oldu, haftalar oldu, yıllar oldu neredeyse. Ben uzun zamandır video atmıyorum. Neden dersiniz? Birkaç böyle olaylar oldu. Dersler falan da vardı çünkü biliyorsunuz yani dersler de bit-, bitmiyor. Dersler bilmek bitmiyor. O yüzden işte birkaç ay gelemedi video ama e, artık çekeceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar bugün Fall Guys oynuyorum dediğim gibi. Direkt başlayalım. Hiç uğraşmadan. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar burada bu da benim kanaldaki ilk Fall Guys videom. Bakalım nasıl bir e, bölüm olacak, bir video olacak. Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bu arada aranızda Fall Guys'ı bilmeyen varsa yok artık. Yani ya bu oyunu bilmeyen bence yoktur düşünüyorum ya. Fall Guys bilinmez mi arkadaşlar? Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra full video gelecek. Full video gelecek. Merak etmeyin. Tıkır tıkır videolar gelecek. Artık yani video çalışacağım ya artık. Kanalda çünkü tamam yani azıcık videolar var. Onları ben de biliyorum ama video çalışacağız. Evet, oyun bozuldu bize. Hadi. iki bir. Hadi. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk olarak bize ne oldu? Devil, Devil Yegek. Ha, onu biliyorum. Arkadaşlar burada video başlamadan önce ben biraz antrenman yaptım. Ben de pek bilmiyorum oyunu. Yani biliyordum ama hiç oynamadım. O yüzden biraz antrenman falan açtım. Bir maç falan attım işte. Öyle. Hazırım. Aslında burada karakterim görüyorsunuz. Bu benim. Haydi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ha ha ha. Geçeceğim. Buslandım. Hop tamam. Çok güzel. Tamam. Hop. Okey. Müthiş. Oğlum çekil lan, bir çekil çekil. Senin yüzünden zıplayamıyorum burada. Çekil. Hah, geçtim be. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Uf, müthiş be. Müthişim be. Tamam. Soldan gideceğim. Hadi hadi. Hop. Aha. Anam. Uf, düşmedim. Uf, düşmedim. Oh my god. Oh my god. İşte bu. İşte bu. Yaptım. Kolay mı sadece? Oğlum. Sadece.
Evet, yirmi, yirmi üç kişi bitirdi. Aa, geçtiler. Son son altı, son beş, son üç, son iki, bir. Dırırın. Elendiniz. Arkadaşlar burada Fall Guys'e devam gelecek, merak etmeyin. Fall Guys devam edeceğim. Savaş yeteneklerim nasıl? Savaş biletlerini aldım. Ama tabi oynaya oynaya alışacağız. Şimdiki map'imizde ha, biraz zor. Biraz sıkıntılı. Burada işler biraz değişebiliyor. Ama sıkıntı yok, yenebiliriz. Yani şimdi bekleyin, şöyle alayım bir. Heh. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Ne? Uh. Tamam. Sakin sakin. Tamam. Sakin sakin sakin. Hayır. Oh. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Güzeliz. İyi, sakin. Hop, tamam, geç. İtti mi beni? İtti mi? Çok iyi. Olmadı arkadaşlar. <laughs> Olmadı. Olmadı ya. Uf. Bir de arkadaşlar bir maç atacağız. Ondan sonra bugünlük bitireceğiz. Evet. Ulan ama ikinci elden ölmezsin ya. İkinci elden ölmezsin yani ya. Neyse ya. Şimdi bir saniye. Hadi bakalım arkadaşlar. Let's go. Yeneceğiz. Hadi.
Evet, let's go. Haydi haydi haydi, yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Haydi. Haydi haydi haydi. Ama zıplasana, niye zıplamıyorsun? Manyak. Hiçbir şey olmadı. Kırıldı. Tamam. Çekil çekil, ittirme. Çok iyi çok iyi çok iyi. Olmadı. Olmadı. En sondaki. Ee, hadi hadi hadi, tamam geçtik. Hop. Hadi düşün bakayım, düşün bakayım. Ve kırk dört kişi kaldı. Hadi bakalım. Ben çözmesi lazım biraz. Kap, burada kafa yormak lazım. Burada aklını tutman lazım. Orada aklını tutarsan yenersin. Tutamazsan geri gelirsin. Aa, o yeni gelmiş. Ama ittirme ittir. Ya ittirme ittirme. Arkadaşlar bu bölüm bayağı kötü oynadım. Bunu biliyorum ama ikinci bölümde iyi geleceğim. İkinci bölüm çok iyi geleceğim. Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize çok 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 iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve yorumlara, e, yani istediğiniz yorumlara, çünkü yorumları okuyorum, merak etmeyin. Kendinize bakın. Hadi görüşürüz.